Uygulanıyor? Beraber izleyelim.
Görüntüler farklı illerden olsa da sorun ortak. Düzensiz düğün konvoyları trafikte aksamalara, zaman zaman tehlikeye sebep olabiliyor.
Araçlar arasında mutlak suretle e, belli bir mesafe olacak. Bu mesafede e, düğünden, konvoydan bağımsız e, araç sürücülerin bu e, araya gireceği mesafeyi e, korumak mecburiyetinde.
Herhangi bir amaçla konvoy halinde birbirini takip eden araçların trafik kurallarına uyması şart. Uyulmaması halinde konvoydaki araç sürücülerine ceza uygulanıyor.
Her araç e, sürücüsüne yüz kırk dört T L e, ceza uyguluyoruz. Yolcu konumundaki şahsa da altmış sekizinci maddeden yüz kırk dört T L para cezası var.
Konvoyda en tehlikeli durumsa zikzak çizmek, kontrolsüz şerit değiştirmek. Makas atmak olarak da bilinen bu kural ihlali sürücüye para cezası olarak yansıtılıyor.
Tıpkı e, normal e, koşullarda makas atan bir sürücüye e, bin üç yüz otuz dokuz T L ceza, e, trafik cezası uyguladığımız gibi e, aynısını düğün konvoyunda yapmaya kalkan sürücülerimize de aynı cezayı uyguluyoruz.
Trafikte tehlikeli harekette bulunanları yüz on iki acil ihbar hattından yetkililere bildirmek mümkün.